Mesela burada ne yapabilirim? Ben yemek işine gireceğim diyorlar ya. Bayılırım güçlü kadınlara. Tanıştırayım Leman.
Ben 2016'da bir geldim. Dediğim gibi şöyle bir kolaçan edeyim, hani bakayım. Cateringler, büyük orderlar ve benim için en önemli olan şey burada farmers marketler var. Köylü pazarları dediğimiz ve birçok arkadaşım da bana sorduğu esas konu bu. Farmers marketlerde stand kurmaya başladık. Sadece 23 tepsi baklava da değil. Onun yanında yaklaşık 20 tepsi börek, işte sayıs, poğaçalar falan. Bayağı böyle çok yoğun talepler de aldım. Aynı zamanda 150 kişilik, işte 280 kişilik iki tane catering aldım.
Cateringler mi geldi? Gördüm ya Türkiye.
İlk başta bunları böyle evet, yaparsan yap.
Okan limonata. <laughs> Aa, somon böyle bir şekil veriliyormuş.
O vergini paşa paşa ödeyecek.
Aynen.
Menümüz Türk mutfağından özellenerek tasarladığımız menümüz.
Yemeğimizi yaptık. Restoran işleyecek değil mi? Öyle oturmak olmaz. Ne yapacağız? Baklavaya geçiyoruz. Arkadaşlar tam 48 adet yapacağız. Ben hep baklava yaparım. Ben çok güzel baklava yaparım. Doktor yeşille beslen dedi. Selim Bereket Eryürek'ti. Fort Worth Magazine'in bu sene seçtiği en iyi Mediterranean restoranı Beren Mediterranean'dayız.
Heyecanlandık.